Emoji Abi'nin eğlenceli YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda emojilerin anlattığı kelimeyi tahmin etmeye çalışacaksın. Her soru bir puan değerinde. Kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Tüm yorumları beğenip kalp bırakacağım. Bir sonraki videomda senin de yorumunu videonun başına eklemem için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bu kelimeyi tahmin edebilir misin? Doğru cevap kapı zili. Sence bu emojiler neyi anlatıyor? Bravo, portakal suyu. Emojilerin anlattığı kelime sence ne? Süpersin, Fanta. Bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Evet, itfaiye arabası. Emojilerin içindeki farklı olanı bulabilir misin? İşte burada. Emojilerin ifade ettiği kelimeyi bulabilir misin? İşte bu, dayı. Videoyu sevdiysen beğenmeyi unutma. Cevap patlamış mısır. Emojilere dikkat et. Hangi kelimeyi anlatıyor? Doğru, gözleme. Bu emojilerin arkasında saklı olan kelime ne olabilir? Harikasın, duvar saati. Gösterilen renklerin yerlerini ezberle. Siyah renk kaç numarada? Doğru yapanlar videoyu beğensin. Emojiler hangi kelimeyi gösteriyor?
Doğru cevap Dubai çikolatası. Dikkatli bak, bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Bravo, ev anahtarı. Bu biraz zor. Tahmin edebilir misin? Süpersin, spor araba. Bu emojilerle anlatılmak istenen kelimeyi çözebilir misin? Evet, kuşburnu çok faydalı. Tekrar etmeyen sadece bir tane olan emojiyi bulabilir misin? Evet, telefondan sadece bir tane var. Emojilerin gizlediği kelimeyi tahmin edebilir misin? Soğuk bir cevap, buz pateni. Bu kelimeyi tahmin ettin mi? Cevap ayçiçeği. Emojiler ile anlatılmak istenen sence ne? Doğru, kiraz. Sence bu emojilerin anlattığı kelime ne? Harikasın, top havuzu. Hayvanların yerlerini ezberle. Fare kaç numarada? Süpersin, doğru cevap beş. Kelimeyi kim tahmin etti? Doğru cevap elma şekeri. Hala Emoji Abi kanalına abone değilsen abone olur musun? Bravo, virgül. Emojiler sana ne anlatmak istiyor?
Süpersin, kumdan kale. Şimdi hemen videoyu beğen ve sevdiğin bir kişiyle denize git ya da teklifi reddet. Umarım doğru olanı seçmişsindir. Saklı kelimeyi bul. Evet, cevap köpek balığı. Sence bu emojiler neyi anlatıyor? Doğru, diş fırçası. Emojilerin içindeki farklı olanı bulabilir misin? İşte burada. Bu ipuçları hangi kelimeyi işaret ediyor? Harikasın, paraşüt. Emojilerle anlatılan bu kelimeyi çözmeye hazır mısın? Bravo, dağ bisikleti. Zor bir soru, bakalım ne kadar iyisin. Süpersin, salata. Sorunun cevabını bilenler videoyu beğensin. Doğru, kuş tüyü yastık. Tüm tahminleri başarıyla tamamladın, süpersin. Ayrıca videoyu izleyip beğendiğin için teşekkür ederim. Emoji abinin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı sakın unutma. Bu videomda eğlendiğine eminim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kal.